Selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Damloş'la beraber bugün spora gideceğiz. Bakalım.
Heyecanlı bir gün. İlk defa spor videosu çekilecek.
Şu an sosyal anksiyeteyle savaşıyoruz.
<laughs>
<laughs> Sosyal anksiyeteyle bakın yetişeyim ben. Şöyle ben biraz geride kalayım ha. Tamam.
Aynen.
Yavaş yürüyeyim. Ben alışmışım hızlı yürümeye.
Evet, daha iyi. Yanında minik bir obez olduğunu unutuyorsun.
Gerizekalı.
<laughs>
Ya ne alakası var ya? Saçmalama.
Güldün başta ama aşk olsun. Hiç demedin ki aşk olsun da almış. Neyse, görünen köy kılavuz istemez.
Komik espriydi. Yapacağım, ayarlayacağım.
Çok alttan tut çekiyorsun, öyle çekme. Kocaman çıkar surat.
Bir dakika bakayım. Aynen.
Evet arkadaşlar.
Evet, Damla beceremediği için ben aldım. Bakalım Damloş'la spora gideceğiz.
Hep böyle yapıyor, hep böyle yapıyor. Hep, hep bir şeyleri ben beceremiyorum ama beceriyor gibi davranıyor ama aslında beceremiyor.
Nasıl beceremiyorum bak. İkisini de koyalım istiyorsan. Şu an ben ayarladım olayı bak. İşte bunları şey yapacağız. Spor olarak seri şeklinde çekelim diyoruz.
Evet.
Yani bu tarz seri isterseniz.
Sırf sizin için var ya, tene yollardan geliyorum burada. Evet.
Evet. Bugün, <laughs> bugün evet.
<laughs> Videonun yarısı evet.
Bugün idman, idmanda ne yapacaksınız Damla'nın?
Bugün idmanda çok değişik bir şey yapacağım. Full body antrenman yapacağım. Çok ilginç.
Full body ha?
Yaklaşık bir üç aydır full body antrenman yapmaktan artık tutuşum yırtıldı.
<laughs> Üç aydır. Powerlifter oldu iyice ya. Ben sıkamıyorum şu an.
Anneanneme söyledim, bana yelek örüyor. Powerlifter Pınar ablamla versus açacağız yakında.
Pınar abla izliyorsa bu arada hayranıyız kendisinin.
<laughs>
Çok severiz.
Pınar abla.
Pınar abla fan club.
Hadi bakalım. Ben şimdi şu an tamam mı arkadaşlar, yüz yirmi altı kiloyum. Bakalım video yatarken kaç kilo olmuşum. Sağ üstte şuraya yazdım.
Fark olur bu arada. Bayağı bir fark olur.
Evet.
Video bir ay içerisinde bile.
Kaç, kaç gün geçmiş, ne kadar kilo vermişim onu yazacağım oraya. Hadi bakalım.
Valla benim çok değişim <laughs> olacağını düşünmüyorum.
Bu arada oradan abla, abla çok şişkosun yazmayın.
yetmiş bir kilo falan.
yüz elli altıdan düştük kardeşim, tamam mı? Vallahi bendeki dirayet sizde yok.
Evet.
Döverim oğlum. Ona göre.
Olan varsa aynısını yapsın.
<laughs> Tabii.
Kolay değil.
Yiyorsa otuz kilo verin lan. Şimdi orta yazacak şey diyecek. Bana ne amma koyayım, almasaydın amma koyayım.
Amına koyayım. Yemeseydin amına koyayım diyecek.
Sana ne? Aldım kilodan sen ne o zaman? Sinir oluyorum bazen ya.
Aynen öyle.
Bak geldiler bana ya.
Önce kendini geliştir, sonra insanları eleştir kardeşim.
Aynen.
Olay bu. Şöyle bak dönmüyor mesela bak şu an tık.
Döndü. <laughs>
<laughs> Ama dönmedi ilk başta.
Keşke olsa.
Geçin buyurun.
İşte onu bak sen biraz bak yanlış yapıyorsun. Bileğini çevir bak bileğini. Bileğini şöyle yap bak. Şöyle.
Nasıl?
Şöyle git bak. Heh. Öyle değil kızım. Şöyle bak şöyle. Şöyle çevireceksin. Heh.
Ha şöyle mi?
Öyle dö- Görebildiğin kadar gör.
Bir kamerayı açsa mıydık? Böyle hoş geldiniz gibisinden.
Hı? Ne?
Yani spor salonuna geldik konuşması yapsa mıydık?
Ne bileyim direkt girdim ben ama. <laughs> Direkt başladım ama.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Spor salonundaki ilk vlog.
Evet, ilk vlogumuz bakalım.
Değişik, heyecanlı.
YouTube'un artık ilk videolarından bir tanesi.
Evet. Şimdi ısınmayla başlayacağız.
Hı?
Isınmayla başlıyoruz.
Evet, ısınmayla başlayalım.
Isınmak önemli hocam.
Esnetmeye çalış. Saçlarım maçlarım nasıl lan?
Videodayız ama.
He? Ne, o ne yapıyor?
Videodayız. Kesmem bak ha.
Kesme.
Kesmeyeceğim.
Tamam kesme.
Hı hı.
Heh.
Yo.
Çarpışmayalım da.
Yo.
<laughs>
Elimin tersinden şimdi bak dikkat et.
Sen öyle yap bakayım ben böyle yapayım. <laughs> Gelmesin.
<laughs>
Ha, birkaç gündür omzum falan kötü bir de sürekli.
Mikrofonu, mikrofonu şöyle belime taksaydık A S M R çıkardı, çok güzel bir şey gibi. Var ya o kütletiyorlar ya, neydi o?
Kütletmeciler şey mi? O.
Ne deniyordu ona ya? Anladın mı değil mi? Geldi o.
Anladım anladım şey.
Böyle tük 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 yapıyor. Ben böyle çok duramıyorum.
Ablaları, ablaları kütletiyorlar.
<laughs> Ben böyle aşırı duramıyorum ve salak salak sürekli <laughs> burayı yavaşlatıyormuşum değil mi? Sanki çok durmuşum.
Şöyle şöyle tık şöyle. Ben bunu ne yapacağım ya? Ben bunu sırtla arka kol yapacağım. Barfix falan.
En iyi hangisini yapıyorsa onu yapacak bugün, ben çok eminim.
<laughs> Yo, sıralama da öyle.
<laughs> Hile burada yapacak.
Dün, dün göğüs yaptım.
<laughs>
Göğüs biceps yaptım. Ben de sırt arka kol yani.
Kesin, kesin dün biz çekecektik çekemedik ya, kesin dün onu yapacaktı, atladı biliyorum ben.
Evet.
Öyle değil mi?
Dün elektrikler kesik olduğu için.
Elektrikler kesik diye mi? Yoksa yarın video çekeceğim diye mi atladın?
Evet.
<laughs> Ben hala neyi düşünüyorum biliyor musun?
İyi.
O kütletmece <laughs> onu düşünüyorum. <laughs> Benim bir şey takılı kalma seviyesi şaka mı?
Kim vardı? Kim vardı ya şey? Ee, adını ya vardı ya bir tane adam Undertaker gibi mezarcı yapıyordu şeyde ipe asıp.
Ya bir şey deniyor ona böyle havlu havlu bir isim var.
Hatta şey falan gitmiş, Testo falan gitmişti oraya galiba. Testo Taylan var ya.
Evet evet.
O gitti hani adam astı.
<laughs> Ha, şey diyorum ben.
İpe, ipe bağladı. <laughs> Ha, demiyor mu kütletmeci?
<laughs> Yok be, ben şey diyorum, bunun böyle şey olanı.
Ha.
Kayropraktik lan.
Şey demiyor.
Kayropraktik. İki saattir kayropraktiği düşünüyorum.
Şey değil mi o hani nasıl diyeyim böyle geliyor işte yatıyorsun tık şöyle yapıyor.
Evet evet, böyle genelde şey var ya, böyle kul ablaları koyuyorlar ya genelde.
Ha. Onlar iyi izleniyor. Onlar. Başka ne yapacağız?
En büyük izleyicisi Enes.
Ha şöyle. İkişer kiloluk. Side bend miydi?
Sideband.
Side bend.
Ama milattan önce kalmış herhalde. <laughs> Sopaya geçeyim mi?
Abi böyle yapınca kitledi. Geç olur. Dur sen, sen devam et ya. Şimdi dur.
Ay.
Biraz biraz, biraz, biraz geri gel. Duvarı sopalıyor. Evet, ısınmadan sonra damla.
Benim ter şaka mı? <laughs> Benim ter şaka mı?
<laughs> Bayağı terlemişsin ha bu arada. Bir ışık, ışık da vuruyor tam.
Bilmiyorum. Daha ben ısınmadan zaten yorulmaya başlıyorum. Ee, <laughs> hayat şartları. Çok çok minnoş bir bedenim olduğu için hemen ter.
Bir de idman sonunda göreceğiz. <laughs> Salak. Tamam, sırta başlıyoruz. İlk barfix'le.
Hı hı.
Daha iyi oluyor.
Benim bir rakibim var, o da powerlifter var abla.
Bukta mısın?
Buktayım. yirmi üç yıldır.
<laughs> Salak.
<laughs>
Altına atma onları. Salak. Direkt.
Ne, ne bu, ne bu sert bırakışlar?
Temiz.
Tam sensin ya.
Yok onu biliyor musun?
Tam sensin.
Direkt hani kes lan.
Tam sensin. Enes Bey, e, ne oldu?
Allah Allah'a doğru çevirelim kamerayı. Ne? Siz abone olmak için burada free kardeşim.
Kanka, benle kanka. Beğenmesen beğenme kanka. Tamam.
Niye caz yapıyorsun millete kızım?
Öyle.
Millete niye caz yapıyorsun ya?
Oğlum böyle deve diken.